Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi beş ve on beş tatiliniz şimdiden hayırlı olsun. Karneleriniz nasıl? Neyse şimdi bunu geçeceğiz ve değişik bir şey deneyeceğiz. O da bu üç yaş ve üstü olan Dolly'nin Minky sürpriz paketi. İçinden sanırsam toplam dört tane dört farklı bebek ama bir tanesinden bir paketten bir tane çıkıyor tabii ki de. Mekanlar, butik, kahve dükkanı ve kütüphaneymiş. üç yaş üstü, üç yaş üstü, üç yaş altı ise boğulma tehlikesi yaşayabilir. Bir dakika, şurada yeri varmış. Yeri varmış ama ben makasla açtım. Aha! Mor saçlı bebek çıktı. Çok şirin. Burada da bir dünya küresi var. Sanırsam kütüphane. Mekan kütüphane galiba. Açacağım.